Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyunu yükledim arkadaşlar. Şimdi bakalım böyle güzel böyle. Bakın arkadaşlar, şurada bir şehir var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yalnız bu şehir iyiymiş ha. Yani şöyle diyeyim. Şu an bir evin içine girdik. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bu aşırı iyiymiş. Arkadaşlar yalnız
Bilmem ne olsam olur. Mutsuzsa.
bir yere girdim. Şu anda yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu anda ne yapacağım yani? Böyle bir eve girdim. Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar şuraya da girmiştim.
Bak bu ev.
Aa, burada kapı var sadece ama bu. Arkadaşlar acaba bizi biri kaçırmış olabilir mi diyeceğim. Ama yani şöyle diyeyim. İyidir, bakın elmasımız 100.
Video bitmiş.
Sonra paramız
Baştan çekeceğiz.
bin küsur değil arkadaşlar, sonsuz ya. Arkadaşlar ben böyle bir şey girdim ki yani. Arkadaşlar ben cennet oyununa mı girdim ya? Hemen.
Adamın ne biçim?
Arkadaş ama yani şöyle diyeyim. Arkadaşlar şu anda şimdi şehre doğru gideceğim. Şimdi şuradan şöyle hemen.
10 gün bitsin lan, biliyor musun? Sen videoda karşıma çıkıyorsun.
Aa arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar hemen bir gireceğim. Oyuncular bekleniyor yazıyor. Bekle, video çekiyorum. Yani bilmiyorum. Aa arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yine buradayım. Benim arkadaşım bana
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yalnız arkadaşlar.
Evet, yani ne var yani hani
Ha tamam.
Şimdi gelin bakalım.
tüketmek yok. Tüketimin esiri olursan kardeşim.
Arkadaşlar.
Tüketimin esiri olursan o zaman bağımlı olursun.
Arkadaşlar şu anda diğer oyuncular bekleniyormuş.
Hocadaki soru bağımlılık genelde hani
Ben şuraya saklanacağım arkadaşlar.
işte bilişsel psikolojinin konusudur.
Yani şöyle arkadaşlar bence. Şöyle diyeyim.
Sevgi eksikliği değil.
Adamımız da biraz komik.
Yani eğer bir yerde sevgi eksikliği varsa bağımlı olmama olasılığın yok.
Ondan sonra arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence biz kesin yakalanmamamız lazım.
Bir şeye bağımlı olursun. Türk erkeği zaten anneye bağımlı yetiştirilir. Biz ona öteki oda sendromu deriz.
Yani şunlardan bulacağız arkadaşlar bence.
Öteki oda sendromu. Öteki oda sendromu deriz.
Evet şunlardan bulacağız arkadaşlar, üsttekilerden.
Yani işte şu saatte suyunu içeceksin, yemeğini ye, yemek bitmedi daha adam doymuş.
Yerlerine yerleştireceğiz. Bir tanesi yerleşmiş arkadaşlar şu anda.
Daha niye yesin? Bak bu sefer çocuk ne diyor? Doyma hissi dürtüyle oluyor ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim yalnız bu.
Diyor ki ha benim hissim yanlış o zaman.
Arkadaşlar.
Demek ki babam doğru söylüyordu, annem doğru söylüyor.
Arkadaşlar koşmam lazım. Arkadaşlar şuraya saklanayım hemen.
O zaman diyor bu tabağın hepsini bitirmem lazım. Ama doymuş, mide doymuş.
Arkadaşlar hemen şuraya saklamam lazım.
Bak biyolojik bir ne yapıyorsun?
Saklan hemen.
Dürtüyü psikolojik
Arkadaşlar.
Videom nasıl?
olarak engelliyorsun.
Videom 50.
Ve arkadaşlar
Yeni yapacağım.
Bunu tekrar ede ede, bunu tekrar ede ede bu sefer çocuk büyüdüğü zaman tabii şu saatte uyuyacaksın, bu saatte kalkacaksın ve benzeri.
sizlerden süper bir like bekliyorum. Ne olur beni de takip etmeyi unutmayın. Şimdi Oyunu bitiriyorum.
Stabil, stabil bir hayat çıkıyor ortaya.
Hepinize görüşürüz.
Yap.
Gel. Oyunu bitirdim. Şimdi şey
Ya video çekilmiyor.
Tamam. Şimdi yayınlayalım.
Uzun video çekemiyoruz.
Bekle, yayınlayalım. Nasıl yayınlayacağız şimdi YouTube'a?
Bitirdin mi?
Evet. Devam etme diyeceğim.
Ver. Ver bak.
Video kayıtta.
Arkadaşlar ben yine buradayım. Videomuzun sonuna gelelim. Teoman'ın videosu. Ben bitiriyorum. Bay bay.